İbrahim İbni Edhem Hazretleri radıyallahu anh Belh sultanıydı. Yani Belh denen şehir var. Şimdi herhalde Afganistan'da kalmıştır o. Oranın kralıydı. Sonra bu mübarek insan namazlı, abdestli, Allah dostu ama yani Müslüman bir komutan, kral ama tasavvuf, Allah'ı bilmek yolları başka iş. Evliya olmak, velilerden olmak başka iş. Bir gün hanımıyla efendim ipek atlas yataklar döşekler yatıyorlar. Yatarlarken yahu dedi inşallah cennette de böyle beraber oluruz dedi hanımına. Öyle şimdi dünya böyle, ahirette de nasip olsun. O da amin falan. Tam o arada sarayın damından takır tukur sesler. Hemen camı açtı falan. Ya nöbetçi, görevli kimse görmüyor mu? Oraya kadar kim çıkmış ya? Kapıda bu kadar asker var. Hey şşt falan. Oradan bir ses, bir de cevap geldi. Ne oldu? Aa, bir de cevap veriyor. Sen kimsin ya? Demek orada biri var. O da zannetti hayvan mayvan, kuş, kartal bir şey mi ses yapıyor? Adam. Ne çıktın oraya dedi ya dama dedi. Develerimi kaybettim dedi. Develerimi arıyorum. Aa, hepten deliye çattık. Sarayın damında dedi develerin ne işi var? O da oradan dedi ipek atlaslar içinde cennetin ne işi var? Eyvah dedi. Bu gökten indi herhalde bu adam dedi. Bu aşağıdan nasıl çıkacak? Bu sefer şaşırdı kaldı mübarek. Dertlendi, uyku kaçtı, keyif kaçtı, moral bozuldu. Adamı bulamıyor ki. Gitti. Ertesi gün şura toplantı var yani sarayda. Normal, mutat. İşte Şeyhülislam'ıdır, efendim veziridir, vekilidir. Masanın etrafında dolmuşlar. Belki o zaman masa olmasa da oturuyorlar yani. Meclis kurulmuş. O arada yine efendim bu dertli. Onlar memleket meselelerini istişare ederlerken bakıyorlar sultan düşünceli yani ve katılmıyor laflara, karışmıyor falan. Neyse onlar aralarında meseleleri hallederken yine askerler kapıda bir telaş falan. Dur mur efendim yok gireceğim, dur giremezsin falan. Allah Allah. Yine askerleri aşan bir adam giriyor. Bu da zaten sinirli. Bir de bakıyor falan. Ne oluyor ya falan orada diyor. Ya bu adam işte bizi açtı buraya girdi falan. Çıkarın bakalım dedi. Ne arıyorsun? Ya dedi han arıyorum. Misafirim. Burada biraz konaklayacağım dedi. O da zaten kafası da bozuk. Bura dedi han mıdır dedi ya. Bura benim sarayım dedi. Git dışarıda han bul kendine parayla. Efendim. Peki dedi senden evvel burada kim var? Babam. Ondan evvel babası. E birinin gidip birinin geldiği yere dedi. Han demez de ne derler? E, bu dedi dün geceki adam.
Adres tutuyor. Laflar yaklaştı. Hemen fırladı o ama yetişemiyor ona. O da gidiyor, o kaçıyor, o kaçıyor. O sarayın öyle bahçelerinde şeyler yapmışlar. Ayak basanı kesiyorlar. Öyle süslemeler, sanatlar, bahçede hepsini çiğnedi geçti. Sahralarda anca yetişti. Sarıldı. Kimsin Allah aşkına? Ne uyku bıraktın, ne kararımı bıraktın, istikrarımı bozdun dedi. Ben Allah'ın efendim ebdalinden seçkin kullarından Hızır Aleyhisselam'ım dedi. Bu Hızır Aleyhisselam hala gezer ha. Hala gezer. Şimdi bile nicelerine yetişir. Mübarek duruyor işte. E ne olacak dedi. Allah'ın yolunu arıyorsan, cenneti cemalini arıyorsan, tacı tahtı bırakacaksın, Allah için efendim hizmete, ibadete kendini ayıracaksın. Tamam da dedi, gideyim dedi, yerime birini bırakayım, hükümet işleri ne olacak? Çoluk var, çocuk var. Ya dedi ecel o arada gelirse, garantim mi var? Yok dedi. O zaman yürü çık dedi. Ne yapacağım dedi ben. Ne yapacaksın dedi. Odun toplayacaksın, hamamlara gideceksin, para da almamak üzere hamamlarda Müslümanların sırtını keseleyeceksin. Çünkü senin dedi ensen kalın yani sultanlıktan geliyorsun, nefsi kırmamız lazım dedi. Nefsi kıracaksın ki Allah dostu olacaksın dedi. Ağır bir iş söyledin bana. E bu iş böyle dedi. Tamam dedi. Mübarek başladı. Odunları topluyor, kırıyor. Geliyor hamamda milletin sırtını keseliyor. Para da yok. Para almak yok. O aralar bir gün yine böyle Allah yoluna düşmüş, her şeyi terk etmiş. Oğlu arıyor, bulamıyor, hanımı arıyor, bulamıyor. Yahu vezirler arıyor, padişah nerede? Padişah yok. Allah dostluğunu seçmiş. Yine böyle bir yerde efendim sahrada şeyde dururken önünde de bir ekmek, onu yiyecek az bir şey. Bir kartal geldi, ekmeği aldı gitti. Ulan dedi, bir ekmek bulduk, onu da kuş kaptı gitti. Nereye gitti? Şunu takip edeyim. Bir tepeye doğru gidiyor. Gitti, gitti, gitti. O tepeye çıkıyor mu? Kuş da ona yol veriyor. Gel, gel gibi. Kuş kaçmıyor. Yukarıdan doğru o gidiyor yavaş. Bu da onu buluyor yani, takip ediyor. Tepeye çıktı. Baktı ki tepede bir adam eli kolu bağlı. Efendim esir etmişler onu. Eşkıyalar soymuşlar. Malını mülkünü almışlar. Gidip de haber vermesin eşkıyaları diye bağlamışlar onu, bırakmışlar. Adam ölecek açlıktan tepenin üstünde, dağın başında. O kuş geldi. Şimdi İbrahim Ethem geldi, uzaktan seyrediyor kuş da. O ekmeği aldı ya. Geldi kuş, adamın göğsünün üstüne oturdu. Böyle gagasıyla ekmeği, çünkü ad- ekmeği adama verse adamın eli bağlı. Ağzına da koysa ekmeği yutamaz ki. Göğsünde ekmeği parçalıyor. Lokmaları da ne yapıyor? Adamın ağzına veriyor. İbrahim Ethem Hazretleri bunu da görünce yahu dedi, Allah'tan başka bir şey yok dedi ya.
Rabbim istediğini yaşatır, istediğini yedirir, istediğini, istediğine istediğiyle yardım eder. Bütün işleri Allah yönetiyor. Biz, bak kuşu gönderiyor. Saka kuşu var. Saka kuşu suya ulaşamayan hayvanlara onun tulumbası var. Gidiyor onu, efendim dolduruyor sulak yerden suyu, geliyor o oyuklara, kovuklara suyu bırakıyor. Niye? E, suya gidemeyen hayvanı geliyor oradan içiyor. Allah'ın düzeni bu kardeşim. Seni mi unutacak? Ya. Ondan sonra efendim İbrahim Aleyhisselam bir sene, Süleyman Aleyhisselam dedi. Ya Rabbi hayvanlar, cinler hepsi benim emrime verdin. Lisanlarından bana anlattın. Bu sefer bu hayvanların rızkını ben taksim edeyim bu sene. Senin rızkın da taksimatı ben yapayım. Çağırıyor hayvanlar. Ne yersin? Sana ne ihtiyaç var? Çağırdı karınca. Karıncalar konuşuyor onunla. Galet nemletün. Kur'an'da bile var. Karınca şöyle dedi. Süleyman Aleyhisselam duydu diye. Neml suresi, karınca suresi var Kur'an'da. E bu sefer karınca dedi ki ben dedi mesela bir çekirdek yerim. Bir sene, bir mevsim bir çekirdek mesela. Çekirdeği yiyor, yiyor, yiyor. Tamam dedi, verdi. Ertesi sene oldu. Hepsini yine çağırıyor. Ne kaldı, ne arttı, ne lazım? Dedi ki karınca, yarısı benim çekirdeğim duruyor. E dedi sen niye bana yalan beyanda bulundun? E niye bir çekirdek yerim dedin? Niye yemedin, yarısı duruyor? Yalan niye söylüyorsun bana? Yahu dedi, Rabbimin bizi unutmadığına güvendiğimiz için rahat rahat yiyorduk dedi. Bu işi şimdi sen üstüne alınca dedi, ya bizi unutursa bir daha sene diye stok ettik biraz dedi yani. E şimdi Allah unutur mu ya? Kurban olduğum sana Allah. Böyle yarattı bu işi. Onun için adam İbrahim Edhem oldu. İbni Edhem oldu. Allah'ın en büyük dostu oldu. Velilerin başı oldu. Cebrail Aleyhisselam'ı gördü bir kere. Zuhurat'ta, mana aleminde. Baktı koca bir liste elinde. Dedi ey kimsin? Dedi ben Cibril'im. Elindeki ne? Allah dostlarının listesi dedi. Ya dedi ben var mıyım acaba bir bakar mısın? Baktı baktı baktı. Kim, ne adın senin? Halbuki biliyor Cebrail. İbrahim bin Edhem. Yok dedi. Benim zaten ümidim yoktu da dedi. Öylesine bir sordum dedi. Ya dedi şu listenin altına dedi koysan da dedi bu Allah dostları listesini seven İbrahim İbni Ethem diye bir alta ilişik edemez misin? O anda Rabbimizden nida geldi. Onu listenin başına yaz. Tabi o cilve olsun diye listede boş çıkıyor. Allah'ın ne büyük dostu. Ya ondan sonra denizin kenarında gömleği delik deşik çıkartmış yamalıyor. Zamanın valisi de ona bağlıydı hep o sultan iken. Fakat vali tabii bu atlatmış herhalde diye yanından geçerken etrafıyla beraber İbrahim Ethem de e, kıyının kenarında e, söküğünü dikerken efendim içinden geçiriyor vali arkadan geçerken. Bu bizim eski sultan tabii artık tanındı, evliya oldu, sabit oldu falan. Yahu diyor içinden, tacı tahtı bırakıp da bu hale düşmenin de ne anlamı vardı?
Yani söküğünü kendin dikecek kadar, elbise yok bir daha sırtı açık, onu yamalayacak da onu giyecek kadar. Hiç İbrahim bin Edhem arkaya bakmıyor. Onları da görmeden iğneyi çıkarıyor, denize atıyor. Balıklar getirin bana iğnemi diyor. Bütün balıklar koşuşuyor. Biri kapıyor iğneyi getiriyor. Hepsi. Böyle onu sıvazlıyor, iğneyi alıyor. Dönüyor valiye diyor ki, anladın mı manası neymiş? Yani ben Belh sultanıydım ama beni balıklar dinler miydi? Sinekler dinler miydi? Sivrisinek bile dinlemez be. Dünyanın kralı adam. Sivrisinek gelir hiç bakmaz sokar. İmam Şafii radıyallahu anh sordular. Sivrisineklerin yaratılışındaki hikmet ne? Allah her şeyi hikmetle yarattı. Mezilleten lil mülük dedi. Kralları rezil etmek için ara sıra böyle gönderir bir sinek sokturur dedi. Anlar ki dedi, ulan ben dünyanın kralıyım ama sinek bile beni takmıyor. Rabbim Tebareke ve Teala böyle işler yapıyor. Balıklar, ben diyor kral olsam balık beni dinler mi? Dinlemez. Sinek beni dinler mi? Aslan beni dinler mi? Allah'ın dostları değil mi? Ebu Yezid el-Bestami Hazretleri, ariflerin sultanı değil mi? Ya. Aslana biniyor, yılanı ona efendim kamçı gibi vuruyor. Gören heybetinden tak diye düşüyor. Ama evde hanımı diyelim, onu Allah dostu diye görmüyor. Efendi Hazretleri derdi. Nuh Aleyhisselam'ı Allah beğendi, peygamber etti ama hanımı beğenmedi, deli derdi. Hanım beğenmeyebilir yani, o mühim değil. Adam geliyor ta uzaktan, Beyazıt Bestami ziyaret edeceğim diye evine, hanımı çıkıyor. Ya ne uğur bırakıyorsun? Bırak onu ya diyor, evliya diye de bu kadar yolu teptin, yazık, adımlarına yazık diyor ya. Adam da üzülüyor, üzülüyor. Nerede bulurum onu? Dağda odun toplamaya gitti. Gidiyor, bir de bakıyor aslana binmiş, yılanı kamçı etmiş, geliyor. Geliyor Allah'ın dostu. Ne dedi? Adam şaşırınca, kerametinde görünce dedi ki, o evdeki hanım var ya, ona sabretmekten bu makamı bulduk evladım dedi. Öbür türlü aslan bizi dinler mi? Bak Allah benden kim korkarsa diyor, her şey ondan korkar. Men khafallah khâfe min kulli şey. Kim Allah'tan korkar, her şey ondan korkar. Her şey ona itaat eder. Balıkları da, sinekleri de. Men lem yekafillah, kim Allah'tan korkmaz? Khâfe min kulli şey. O her şeyden korkar. O sinekten korkar. Onun için ben sizi beni bilesiniz diye yarattım diyor. Bana kulluk edesiniz diye yarattım diyor. Rızık endişesine düşmeyin diyor. Dostlarıma benzeyin diyor. Dinimi yaşayın diyor. Haramlardan sakının diyor. Söz veriyorum rızkınızı göndereceğim Allah buyuruyor. Siz ümidinizi kesmeyin benden Allah buyuruyor. Bu imtihanı kazanalım arkadaşlar. İnşallah Rabbimize güvenelim. Allah Teala efendim fazl-ı keremiyle bize bu marifetten bir nebze nasip eylesin. Amin.